Arkadaşlar merhaba. Bugün size birkaç yazma örneği göstereceğim. İstediğiniz modeller arasından yorumlarda belirtin. Ben ona göre size örnek göstereceğim. Beğeneceğinize eminim. Bu örneği istediğiniz her yazma, her e, iple, boncukla yapabilirsiniz. Ve özellikle bu yazmanın en büyük özelliği çatal üzerinde yapılmış olması. Evet. Bu oyayı çatal üzerinde yapıyoruz şu kısımları. Şu şekilde göstereyim. Çok basit, o kadar güzel bir örnek ki hemen yapacaksınız. Ve çok da gösterişli bir örnek. Yap, yaptığınızda değecek. Bebek mavisi bir yazmada kullandım ben bunu. Şu şekilde göstereyim. Eğer beğenirseniz yorumlarda belirtin. Bir dahaki örneğimde bunu atacağım size. Yapımı oldukça güzel ve basit. Şu kısım çatalda yapılıyor. Şu şekilde. Evet, oyanın şekli böyle. Bir sonraki örneğim şu şekil kalp oyası. Eminim ki ay sizin çalışmanıza. Eminim ki daha önce yapan vardır ama dengesini tutturamayanlar vardır. Ben küçük bir hilesi var bunun. Eğer öğrenmek isterseniz ya da nasıl yapıldığını göstermemi isterseniz size yorumlarda mutlaka belirtin. Ben mutlaka örneği göstereceğim. Bakar mısınız ne kadar güzel bir örnek. Özellikle ince ipte beyaz açıya çok yakışıyor. Şu şekil. Sadece şurası zorlan ama burası da zorlamıyor yani, emin olun. Çok basit, çok güzel. O kadar hoş bir model ki. Çok da sade. Şöyle göstereyim. Ha, merhaba arkadaşlar. Bunu da Instagram hesabımda paylaşmıştım. Bayağı soranlar olmuştu. Ben yazmanın azizliğine uğramıştım. Şöyle de göstereyim. Yazmanın dibi çok koptu. Şöyle. Yani örneğime yazık oldu. Ama çok çok güzel, çok narin bir örnek. Hemen hemen yapabileceğinize eminim. Özellikle kesme boncukta çok güzel oluyor. Tek sizi zorlayacak kısımlar sık yapacaklarınızdır. Onu da zaten iğne yapmayı bilen herkes yapmayı yapıyordur. Ben sadece sıklarda biraz uğraşıyorum, o kadar. Şöyle gördüğünüz gibi yaprakları ve örnek şekli. Eğer örneğini yapmamı isterseniz sadece bir çiçek olarak gösteririm. Evet, inşaatta çalıştıkları için sesten hiçbir şey anlayamıyorum. Böyle bu şekil yapar gösteririm size arkadaşlar. Şu an telefondan pek gözükmüyor ama rengi çok güzel bir yazma. Ama işte ip yazmanın azizliğine uğradım. Da bu şekilde bir şey.
Bu e, kayınvalidemin oyası genellikle Hakkari, Şırnak yöresine ait kadınlar örtünüyor. Çok bayağı bir büyük bir örnek. Tek kenar. İkinci kenarı yapılmıyor. Şu şekil göstereyim. Desenleri ve kısmı böyle. Yani eğer yapmamı göstermemi isterseniz sadece desen çizmeyi gösterebilirim. Desen çizme şeklinde öğretebilirim. Şu şekilde göstereyim. Arka kısmı. Kayınvalidem böyle işlemiş. Şöyle. Öyle. Diğer örneğe geçeyim. Bunlar benim dört kenarlarda elim genellikle böyle geliyor. Yani kendi çabamda satıyorum da ama şu an hamilelikten dolayı yapamıyorum o kadar. Bu benim dört kenar örneğim. Bu çok güzel bir oya. Hala da insanların başında görüyorum. Instagram'da paylaşımlar görüyorum. Eğer göstermemi isterseniz bunu da göstereyim. Ama bundan çok daha iyileri var tabii ki. Yani model olarak daha değişikleri var. Şöyle göstereyim. Modelini beğendiğiniz, yapmamı, göstermemi istediğiniz hangisi olursa söyleyin. Sadece hemen yapar, çeker atarım. Evet. Şu an elimde olan da bu. Bunu yapıyorum. Örnek atmak istedim. İlk şu kısmı bağlamadım. Bağlamayınca çok kötü göründüğünü fark ettim. Daha sonra bu son kısmını bağladım. Kendi fikrim tabii ki. Daha diğer tarafı yapmamışım. Şöyle. Evet. Oyalar bu şekil. Hangisini yapmamı isterseniz, göstermemi isterseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Ee, şeker atarım. Ama bu çatalda iğne oyasını e, daha çok beğeneceğinizden eminim. Daha çok soracağınızdan. Çünkü çok basit bir örnek. Bakın. O kadar hoş, hoş duruyor ki bayılacaksınız. Şu şekil. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz yoruma be videomu beğenip yorum yapıp abone olur musunuz? Şu anda şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle. Şu şekil.